Hêja îro em vir qetlîama ser Halepçe bir tine. Halepçe katliamını unutmuyor, unutturmuyoruz. 16 Mart 1988'de Irak'ta Baas iktidarı ve Saddam Hüseyin kimyasal ve biyolojik silahlar kullanarak kadın, çocuk, yaşlı, genç 5000'i aşkın Halepçeli Kürdü katletti. Irak'ta dönemin iktidarı bu saldırısıyla insanlık tarihine kara harflerle insanlık suçu işlemiş ve katliamcı olarak geçti. Da Kürt halkının hak ettiği eşitliği ve özgürlük taleplerini defalarca silahlar şiddetle bastırmayı deneyen Baas yönetimi yaptığı bu katliam ile Kürt halkının özgürlük ve eşitlik mücadelesini geriletti. Bu katliam sonrasında Kürt halkının mücadeleyle elde ettiği kazanımlar bölgenin diğer ülkelerindeki toplumsal gelişmeleri de olumlu yönde etkiledi. Özgürlük ve eşitlik mücadelesini yeni bir aşamaya ulaştı. Tarih bir kez daha gösterdi ki baskı ve şiddet yöntemiyle demokrasi ve özgürlük ve eşitlik mücadeleleri bir süre bastırılabilir, belki geriletilebilir. Ancak engellenen kimyasal, biyolojik ya da konvansiyonel hangi silahlar ve yöntemler kullanılırsa kullanılsın, katliamlar ve şiddetle demokrasi ve adalet mücadelesi durdurulamaz. Halepçe katliamının yıl dönümünde insanlık düşmanı bu kitle katliamını düzenleyenleri bir kez daha buradan lanetliyoruz. Unutmuyoruz. Ama daha da önemlisi unutturmuyoruz ki bugün baskı ve şiddet politikalarıyla halkın mücadelesini gerileteceğini sananlar tarihlerden ders alsınlar.